Bu sezonu tabii dört gözle bekliyoruz, yani bu güzel coğrafyada e, Kartepe adını veren bu kar yağışı hepimiz için çok önemli. Bu yol üzerindeki tesisler için, e, kar seven, karda eğlenmeyi seven misafirlerimiz için. Nihayet geldi. E, yeni yıla e, karla gireceğiz diye düşünüyoruz. Şu anda bir on beş santim kar yağışı var. E, birkaç gün içerisinde daha da yoğunlaşacak. E, umarız bu sezon böyle devam eder. E, biz de en iyi şekilde e, halkımıza hizmet ederiz. Kartepe İstanbul'a e, en yakın, yani İstanbul'un en uzak noktasına yüz kırk yüz elli kilometre diyelim. Yani Silivri taraflarına doğru gidersek. E, üç tane otoban, şu anda iki tane otoban var, bir tane E beş var. Yani e, buraya ulaşım da artık çok kolaylaştı. E, belediye ekipleri yolu devamlı açık tutuyor. yirmi dört saat e, burada bir kar temizleme hizmeti var. E, buradaki en önemli nokta e, kar lastiği olmayan araçların çıkışına müsaade edilmiyor. Yani kar lastiksiz gelirseniz sizi aşağıda jandarma e, durdurur ve geçişinize müsaade etmez. O yüzden araçlarımızda kar lastiği olması gerekiyor.